Hocam merhabalar. İlk başta bir çalışma klasörü oluşturup Docker dosyası oluşturmamız gerekiyor. Klasörün adını bu şekilde yerleştiriyoruz. Daha sonra Docker imajını oluşturmak için burada yeni bir klasör açıyoruz ve buraya Dockerfile isimli bir dosya daha oluşturuyoruz. Burada metin belgesi olarak klasörümüzü düzenledikten sonra Visual Studio ile beraber dosyamızı açıyoruz ve gerekli olan kurulumlar için kodlarımızı yapıştırıyoruz. Daha sonrasında tekrar açtığımız dosyanın içinde yeni bir dosya oluşturacağız. Aynı şekilde ve buna da servisleri başlatmak için Start Service adında yeni bir belge oluşturduk. Birkaç düzenleme yaptık. Burada gerekli düzenlemeleri yaptıktan sonra Docker imajını oluşturmak için terminalde yine gerekli kodları yazdık ve şu an imajımız oluşturuluyor. Gerekli düzenlemeleri yapmak içinse burada klasörün ismini doğru girmemiz gerekiyordu ya da dosya içerisindeki dosyaların text olarak değil de direkt dosya adı olarak kalması gerekiyordu. O düzenlemeleri yaptıktan sonra şu anda imajımız çalışmaya başladı. Ve indirmelerimiz tamamlanmış oldu. Bu şekilde Docker'ın imajını kurmuş olduk. Şimdi Docker imajını oluşturarak konteynerimizi başlatmamız gerekiyor. Bunun için Docker Run kısmını çalıştırıyoruz. Ve sorunsuz bir şekilde çalıştığını burada görmüş oluyoruz. Konteynerimizin düzgün bir formda çalıştığını görmek için de Docker PS yazdığımızda çalıştırıyoruz ve oluşumu ya da herhangi bir sıkıntısı olmadığını burada görmüş oluyoruz. En sonunda bütün işlemler sonucunda oluşturduğumuz klasörü açıp, ki ben burada daha öncesinde açmıştım, Test HTML kısmına girdiğimizde oluşan sayfada öğrenci numaramız ve ismimiz yazmakta.